Ben minibüsüyle köyden köye dolaşarak kapkacak satan bir seyyar satıcıyım. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Güneydoğu'daki illerimizden birinin merkeze uzak olan köylerini dolaşıyorduk. Her zamanki gibi akşam üzeri satışı bitirip yemeğimizi yedik. Karşıdaki kahveye geçip çayımızı içerek yorgunluk attık. Kahveden ayrılırken yanımıza gelen kahveci, "Gençler, karanlık bastı. Gece burada kalın. Biz gece şehre inmeyiz, sabahı bekleriz" dedi. Ben gülerek, "Amca sen ne diyorsun? Ben her gittiğim köyde bir gece geçirsem aç kalırım" derken bir yandan da yolumu kesebilecek eşkıyaya karşı arabada taşıdığım silahın varlığı bana güven veriyordu. Kahveci, "Peki o zaman yolunuz açık olsun. Yalnız yolda mola vermeyin" dedi. Dağların arasında bir yılan gibi kıvrılarak giden toprak yol gecenin rutubetiyle iyice yumuşamıştı. Minibüsün tekerleklerinin çıkardığı ses duyulmuyordu. Köyden ayrılalı yirmi kilometre olmamıştı ki gözüm gösterge tablosundaki hararet ibresine takıldı. İbre neredeyse sona dayanmıştı. Lanet olsun bu eski arabaya diye düşünerek önümdeki son rampaya çıktım. Aynı anda tam tepede yolun sağında ağaçların arasında önünde yalak olan eski bir çeşme gördüm. "Oğlum ben hakikaten de bayılmışım" dedim arkadaşıma. Minibüsü çeşmeye iyice yanaştırıp koltuğun altından bidonu alırken arkadaşımın uyuyor olduğunu fark ettim. Minibüsten inip çeşmeye doğru giderken ağaçların garip bir rüzgarla sallandığını hissettim. İster istemez içim ürperdi ve kahvecinin sözlerini hatırladım. Aceleyle bidonu doldurdum. Arabaya giderek motor kapağını açıp suyu koymaya başladım. Aynı anda arkamda birisinin varlığını hissettim ve omzumda bir elin. O an ön camdan içeri baktım. Arkadaşım uyuyordu. Bir anda sırtımdan soğuk bir ter boşandı. Arkama döndüm. Gördüğüm şey karşısında neredeyse küçük dilimi yutacaktım. Karşımda telli duvaklı ve çok güzel bir gelin duruyordu. Tatlı bir ses tonuyla "Merhaba, beni de gittiğiniz yere götürür müsünüz?" dedi. Ben gecenin on ikisinde onun böyle ıssız bir yerde tek başına ne aradığını düşünerek arabaya binebileceğini söyledim. Ben şoför kapısına yönelirken o da aracın sağdaki kapısına yöneldi. Ben koltuğuma henüz oturmuştum ki sağ kapının arkadaşım tarafından kilitlenmiş olduğunu fark ettim. Uzanıp kapıyı açacağım sırada gelin ile göz göze geldik.
Gözleri kıpkırmızıydı. Öfkeyle kapıyı sarsmaya başladı. Ben hemen kendi kapımı kapatıp kilitledim. O esnada uykusundan uyanmış olan arkadaşımın uyarısı ile açık unuttuğum camı kapatmak istedim. Fakat çok geç kalmıştım. Benim olduğum tarafa gelen gelin yarı açık olan camı elleriyle tutarak kapatmamı engelledi. Yüzünü cama yapıştırmıştı. Dişleri simsiyahtı. Camı tutan ellerine baktım. Tırnakları çok uzundu. Uçları sivri ve aşağıya doğru kıvrılmıştı. Ben canhavliyle arabayı çalıştırdım. Vitese takmaya çalışırken sol omzumda keskin bir acı hissettim. Dönüp baktığımda sol omzuma saplanan tırnakların etime gömüldüğünü gördüm. Yaratık acayip homurtular çıkartıyor ve minibüsü durdurmaya çalışıyordu. Gaza yüklendim ama hareket edemedik. Tekerlekler olduğu yerde boşa dönüyordu. İkimiz birden yüksek sesle dua okuyorduk. Birden minibüs ileriye doğru fırladı. Yaratığın tırnaklarının kaportaya sürterek çıkardığı sesi duyduk. Aynadan baktığımda onun ayaklarını açmış, kollarını ileriye doğru uzatmış bir halde durduğunu gördüm. Sanki onu da almamız için bize yalvarıyormuş gibi bir hali vardı. Sabah köye kalkan minibüslerin kahyasını bulup ona olayı anlattık. Sizin yaşıyor olmanız büyük mucize. Çünkü gelini gören ve hayatta kalan kişi sayısı çok az. Bu gelini yıllar önce bizim gittiğimiz köyde evlendiği gece kaçırıp tecavüz edip işkenceyle öldürmüşler. Cesedi üç gün sonra bizim durduğumuz yere yakın bir yerlerde yol kenarında bulmuşlar. Üzerinde yırtılmış ve kanlı gelinliğiyle. Bu olaydan sonra yolculuklarımı hep gündüz yapıyorum. Bu olayın gerçekliğiyle ilgili bir bilgi yok elimde. Ama hikayesi beni etkiledi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.